Nispet, oran, bağıntılı ilgi ilinti, kıskandırmak veya üzmek için, birini üzmek için veya inat olsun diye yapılan iş şeklinde çorba edilmiş bir kelime. Türk Dil Kurumu böyle ifade ediyor. Peki birbirinden bağımsız hem birine nispet ediyor manasıyla kıskandırmak hem de nispeti yani oranı olarak ifade edilmesi, bu garip durum neden ortaya çıktı? Söz arası bu hafta sizlere kelimelerin içerisindeki Arabi lügattan gelen harflerin varidatı birbirine girince ne hale geliyoruz ona bir örnek vermiş oluyor. Bağlantı ve ilinti anlamında olan nispet kelimesi neden oran adıyla ve anlamıyla ele alınmış bir bakalım. Zira nispet kelimesinin iki ayrı kökten doğan iki ayrı anlamı var. Bizim ilgili olma, uyma, orantılı olma ve ilgi oranı anlamında kullandığımız nispetin ortasındaki S, Arapçadaki sin harfinden geliyor. Harfi sat ise nispet anlamında asıl kök, nesepten gelsin aklınıza, buna muhtaç olan ana miktar ve payda kelimesiyle anlamlanıyor. Birinde sin, birinde sat olunca birbirine benziyor diye hadi aynı yere yazalım deyivermişler. Sin bir şeyin bağlantısının gerekliliğidir. Sin sata dönüşürken bu bağlantının orantısal ilgisi ortaya çıkar. Harfler birbirine dönüştükçe kelimelerin yaratılış sürecine dair söz arasında belki de yeni bir ufuk turu hasıl olacaktır. Harfler konuşur, insan susarsa, nasibi bulur, nisaba uyarsa. Kalın sağlıcakla.